Merhaba arkadaşlar. Ortaokul 3. sınıf fizik dersinin 1. bölümünün 2. dersine hoş geldiniz. Bugün cisimleri elektrikle yüklemek konusunu birlikte işleyeceğiz. Cisimleri elektrikle yüklemek için 3 tane farklı yöntem vardır. Bunlardan birincisi sürtme ile elektriklenmedir. Sürtme ile elektriklenmede bir yün parçasını alıp balona sürttüğümüzde, burada balon eşittir ebonit gibi düşünebilirsiniz. Çünkü ebonit plastiktir, balon da plastiktir. Yani balon ya da ebonit kullanılırsa ikisi aynı anlamda kullanılıyor demektir. Şimdi yün parçasını balona sürttüğümüzde biz biliyoruz ki yün parçası ikisi de başlangıçta nötr olsun, yüksüz olsunlar. Bu durumda nötrün anlamı tam hiç yük yok demek değildir. Artı ve eksi yük sayılarının birbirine eşit olması demektir. Yani yünde 2 tane artı yük varsa 2 tane de eksi yük vardır. Ya da 3 tane artı yük varsa 3 tane de eksi yük vardır. Aynı şey balon için de geçerli. Onu da farklı bir renkte göstereyim. Balonda da diyelim ki 3 tane artı yük var ya da 4 tane olsun. Bir o kadar da eksi yük var demektir. Şimdi peki biz sürttüğümüzde ne oluyor? Hangi değişiklikler meydana geliyor? Ona bir bakalım. Yün parçasını ebonit ya da balona sürttüğümüzde buradaki eksi yükler, yani yündeki eksi yükler balona geçer. Tabi sürtmenin miktarına bağlı olarak geçen yük miktarı da değişecektir. Burada şunu hiç aklınızdan çıkartmayın. Eksi yükler hareket ederken artı yükler hiçbir zaman hareket etmezler. Çünkü artı yükleri oluşturan çekirdekteki protonlardı. Eksi yüklerse atomun etrafında, yani çekirdeğin etrafında dolanan elektronlardı. Dolayısıyla elektronu sökebilirsiniz ancak protonu çekirdekten sökmeniz mümkün değil. Zaten proton parçalanması meydana gelirse o nükleer bir reaksiyon olur. Dolayısıyla burada sadece eksi yüklerin hareket ettiğine dikkat edin. Eksi yükler tabii yündeki eksi yükler balona geçtiği zaman bu kez yünde artı yük fazlalığı oluşacak.
Dolayısıyla yünü artı yüklüdür diyebiliriz. Peki balonda hangi yük fazlalığı oluştu? Balonda da eksi yük fazlalığı oluştu. Birbirinden ayırdığımızda da yün artı ile yüklenmiş olur. Balon da eksi ile yüklenmiş olur. Burada tabi balon yalıtkan bir madde olduğu için, yani elektriği iletmediği için sürtünme ile elektriklenmede elektrik yükleri yüzeye dağılmazlar. Sürtüldüğü bölgede kalırlar. Diğer yerlere dağılmadığına dikkat edin. Tabi bunları birbirinden uzaklaştırdığımızda farklı cins yük oldukları için birbirlerini çekerler. Birbirlerine çekme kuvveti uygulayacaklar. Burada şöyle bir özetleme yapabiliriz. Eğer yün kumaşı plastiğe yani ebonite sürterseniz şöyle bir kodlama yapabilirsiniz. Rengi değiştireyim hemen daha iyi anlayalım. Şimdi ebonitte gördüğünüz gibi E harfi var. Ebonit eksi yüklenir her zaman. Peki yün hangi yükle yüklenecek? O da tam tersi yükle yüklenecek. Onda E ya da A harfi yok artı için. Ona artı kalmış oluyor. Yün artı yükle yüklenir diyebiliriz. Peki biz bu sürtünmeli elektriklenmeyi sadece yün ve ebonit için mi yapabiliriz? Bunu bir de cam ve ipek için de yapabiliriz. İsterseniz ekranı bir temizleyelim. Bunu eğer camı ipek kumaşa sürterseniz, bundan bir önceki derste de bahsetmiştim. Bu kez bu yün kumaşın tam tersi camdan ipeğe elektron geçişi olur. Bu durumda camda artı yük fazlalığı kalır ve cam artı yüklenmiş olur. İpekte de eksi yük fazlalığı oluşur ve ipek kumaşta eksi yüklenmiş olur. Burada camda A harfi var. O yüzden artı olacak gibi kafanızda kodlayabilirsiniz. İpekte de E harfi var. İpekte eksi yüklenir diyebiliriz. Şimdi bir diğer elektriklenme çeşidine bakalım. O da dokunmayla elektriklenme. Dokunmayla elektriklenmeyi inceleyebilmek için 2 adet pimpon topunu alüminyum folyo ile saralım. Pimpon topu biliyorsunuz plastik, yani ebonit diyebiliriz. Alüminyum folyo iletken. Dolayısıyla ikisini iletken bir maddeyle sarmış oluyoruz. Toplardan birini yün kumaşa veya kürke sürterek yüklenmiş ebonit çubuk, ki bu durumda ebonit eksi olurdu hatırlayacağınız gibi, ya da ipek kumaşa sürtülen cam bir çubuğa dokunduralım. Bu durumda cam çubuk artı yüklü olur ki burada da cam çubuk dokundurulmuş buradaki alüminyum folyolu topa. Dolayısıyla artı yüklenmiş. Diğeri ise yüksüz. Bu ikisini şimdi birbirine dokundurduğumuzda ikisi arasında şöyle bir renk değişimi yapayım.
Burada gördüğünüz gibi artı yükler var. Bu nötr. Nötr ne demekti? Artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit demekti. Yani bunda diyelim ki 4 tane artı yük olsun. O zaman 4 tane de eksi yük olacaktır. Şimdi burada dokundurduğumuz anda buradaki eksi yükler buradaki artı yükler tarafından çekilir. Mesela biz iki tanesinin çekildiğini düşünelim. Yani buradaki artılar şimdi nötrlenmiş oldu. Kaç tane artı yük kaldı burada? Şuradaki iki tane artı yük kalmış oldu. Peki burada eksi yükler diğer tarafa gittiği için burada da bakın iki tane artı yük fazlalığı oluşmuş oldu. Bu durumda hem soldaki hem sağdaki artı yükle yüklenmiş olur. Önceki konumuzdan da hatırlayacağınız gibi artı yükler birbirini ne yapıyordu? İtiyordu. Dolayısıyla bu pimpon topları birbirlerini iteceği için açılırlar. Buna biz dokunmayla elektriklenme diyoruz. Şimdi burada bir hatırlatma daha yapalım. Elektrikle yüklediğimizde cisimleri normalde hava yalıtkandır. Ancak havanın nemi artarsa iletken hale gelebilir. Dolayısıyla yüklediğimiz cisimler sonsuza kadar böyle artı yükle kalmayabilir. Havanın nem durumuna bağlı olarak yükünü kaybedebilirler. Şimdi üçüncü elektriklenme yöntemi olan etkiyle elektriklenmeye bir bakalım. Etkiyle elektriklenmede bir tane metal küremiz var. Yani iletken bir küre. Yalıtkan bir sapla ortamdan ayrılmış diyelim. Çünkü elektrik yüklerini kaybetmesini istemeyiz. Ancak burada nötr küre, yani nötrün anlamı artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit. İsterseniz onu da çizelim. Mesela 4 tane artı yükü var diyelim. Bu durumda nötr olabilmesi için 4 tane de eksi yüke sahip olması gerekir. Burada şimdi biz daha önceden yüklediğimiz ebonit çubuğu, ki eboniti yüne sürtersek eksi yüklendiğini söylemiştik. Eksi yüklü çubuğu bu iletken metal küreye yaklaştırırsak kürenin yüzeyinde birikmiş olan yüklerden eksi yükler, eksiler aynı cins yükler birbirini iteceği için kürenin sağ tarafına doğru hareket ederler. Daha önce de söylemiştim, tekrarlıyorum. Artı yükler hareket edemezler. Eksi yükler serbestçe hareket edebilirler iletkende.
Bu nedenle burada hareket eden sadece eksi yükler. Tabii eksi yüklerin hareketiyle kürenin bu kez sol tarafında bakın artı yük fazlalığı kalmış oldu. Yani sol taraf artı yüklendi, sağ taraf eksi yüklenmiş oldu. Biz ebonit çubuk bu durumunu korurken, çünkü çubuğu uzaklaştırırsak yine baştaki durumuna dönecektir. Ebonit çubuk aynı konumunu korurken kürenin metal küreyi iletken bir telle toprağa bağlarsak, buradaki iletken olmak zorunda. Çünkü yüklerin akmasını istiyoruz. Bu durumda eksi yükler toprak tarafından çekilir ve toprağa geçmiş olurlar. Bu kez kürenin sağ tarafında yük kalmamış oldu. Yani nötrlendi. Kürenin sol tarafında ise artı yük yoğunluğu var. Dolayısıyla biz şu şekli elde etmiş oluruz. Sağ taraf nötr, sol taraf artı yüklü. Peki ebonit çubuğu uzaklaştırırsak ne olur? Bu durumda yük dağılımı homojen olarak küre yüzeyine yayılır ve artı yükle küremizi yüklemiş oluruz. Burada tabii eksi yükle de yükleyebilirdik. Eksi yükle yüklemek için ne yapmamız gerekirdi? Bu kez cam çubuğu ipek kumaşa sürtüp camı artı yükle yükleyebilirdik. Artı yüklü çubuğu yaklaştırdığımızda bu kez sol tarafa eksi yükler gelirdi. Sağ taraf artı yüklü olurdu. Eğer iletkenle topraklama yaparsak bu kez topraktan eksi yükler küreye gelirdi ve buradaki artı yükleri nötrlerdi. Eksi yükler burada kalırdı. Uzaklaştırdığımızda da bu kez küremiz eksi yükle yüklenmiş olurdu. Bu duruma da etkili elektriklenme ya da diğer adı elektrostatik indüksiyon diyoruz. Tabi burada bir şey dikkatinizi çekmiştir. Topraklama kullandık. Topraklama kullanımı evlerimizdeki elektrik hatlarında güvenlik önlemi olarak da kullanılır. Kaçak elektriği toprağa akıtmakta kullanılan bir yöntemdir. Şimdi elektroskopun çalışma prensibine bir bakalım. Elektroskop, statik elektrik yükünü belirlemede kullanılan bir alettir. Farklı tasarımları olabilir. Genel olarak topuz, burada da gördüğünüz gibi topuzu var ve tabi bu metal ve iletken olmak zorunda. İletken bir gövde, yine iletken bir gövde. Çünkü yük akışı her tarafta yüklenebilmesi lazım ve yapraklardan oluşur. Bu yapraklar çok hafif olmalıdır. Çünkü en ufak bir elektriksel etkide hatırlayacağınız gibi aynı cins yükler birbirini iterdi. Elektroskop yüklendiğinde de yapraklar aynı cins yükle yüklü olacağı için birbirine dokunuyorlar çünkü. Birbirini iterler ve açılırlar. Yüksüz olursa yapraklar kapanır. Bu durumda Elimizde tuttuğumuz araç ya da yükünü öğrenmek istediğimiz şeyin yüklü olup olmadığını ya da yük miktarının az ya da çok olup olmadığını öğrenmiş oluruz. Burada tabii cam fanus içine konulduğunu görüyorsunuz bunun. Bunun sebebi çok hassas olduğu için yapraklar rüzgardan etkilenmesin diye cam fanus içinde de olan modelleri olabilir. Şimdi elektroskopun çalışma prensibini görebileceğimiz örneklere bir bakalım. Çalışmaları yapalım. Plastik tarak hatırlayacağınız gibi ebonit, yani saçımıza sürttüğümüzde yükleniyordu. Eksi yükle yüklüyorduk. Burada gördüğünüz gibi nötr bir elektroskop var. Peki nötr olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü yaprakları kapalı. Eğer yüklü olsaydı birbirine dokunduğu için buraların hepsi aynı metal üzerinde olduğu için aynı cins yükle yüklenmek zorunda. Farklı cins yükle yüklenemez. Birbirlerini iterdi yapraklar. Dolayısıyla açılırdı. Kapalı olduğuna göre elektroskopun nötr olduğunu anlıyoruz. Eğer biz sürtmeyle elektriklediğimiz eksi yüklü tarağı elektroskopun topuzuna dokundurursak, dokunmayla elektriklenme konusunu hatırlayacağınız gibi aynı cins yükle yüklenir elektroskop. Dolayısıyla yapraklar aynı cins elektrikle yüklü olduğu için birbirini iterler ve açılırlar. Dokunmayla elektriklenmede, elektroskopun dokunmayla elektriklenmesinde yapraklar ve topuz dokundurduğumuz cisimle aynı yüklü olacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bir diğer çalışmaya bakalım. Elektroskopu etkiyle elektriklenmeyle yani elektrostatik indüksiyondan nasıl yükleyebiliriz? Hatırlayacağınız gibi ipek kumaşı cam cisme sürttüğümüzde, cama sürttüğümüzde ipek eksi oluyordu. E harfi var bakın. Cam artı yükle yükleniyordu. A yani pozitif yükle yükleniyordu. Şimdi elektroskopa bunu uygulayalım. Bu kez bakın burada dokunma yok. Yaklaştırıyoruz. Cam çubuğu, pozitif yüklü olan cam çubuğu elektroskopun topuzuna yaklaştırdığımızda, elektroskop başta nötrdü hatırlayacağınız gibi. Hareket eden yükler hangileriydi? Eksi yüklerdi. Artı yükler hareket edemez. Dolayısıyla yapraklardaki eksi yükler topuza doğru hareket ederler. Onu isterseniz çizelim. Yukarıya doğru eksi yük geçişi olur. Dolayısıyla burada elektroskopun topuzu eksiyle yüklenmiş olur. Yaprakları da artıyla yüklenmiş olur. Tabi bu model elektroskopta şurası sabit olduğu için bakın bunlar artı yükle yüklendi. Buradaki yaprak artık o zaman bu tarafa doğru açılacaktır.
Elektroskopun topuzuna parmağımızla dokunursak bir nevi topraklamış oluruz. Burada artı yük fazlalığı vardı gördüğünüz gibi. Buradaki artı yükler, camdaki artı yükler elektroskoptaki eksi yükleri tutarlar. Ancak şuradaki artı yük fazlalığından dolayı elimizden elektroskopa elektron geçişi olur. Bu durumda şunları silelim. Bu durumda eğer cam çubuğu uzaklaştırırsak, elimizi çekip aynı anda cam çubuğu da uzaklaştırırsak, elektroskopta sadece bakın buradaki yükler de nötrlendiği için eksi yükler kalmış olacaktır. Elektroskopun topuzunda. Bu pozisyondayken gördüğünüz gibi topuzdaki eksi yük sayısı fazla. Elimizi ve cam çubuğu çektiğimizde ise yukarıdaki topuzda bulunan elektronlar elektroskopa yayılacaktır. Dolayısıyla elektroskopun yaprakları da eksi yüklenecektir ve yapraklar yeniden açılacaktır. Ve elektroskopu bu sayede de eksi yükle yüklemiş oluruz. Topraklamayı da bir tekrar hatırlayalım. Herhangi bir iletkenin yere metal bir telle bağlanmasına topraklanma denir. Topraklanan madde nötrleşir çünkü dünya bütün elektrik yükünü kendi üzerinde toplayacaktır. Şimdi hatırlatmamıza bir bakalım. Dokunmayla elektriklenmiş elektroskopun iki yaprağı birbirinden ayrılır. Çünkü dokundurulan cisimle elektroskop aynı yüke sahip olur demiştik. Peki etkiyle elektriklenmede bu durum nasıldı? Etkiyle elektriklenmiş elektroskopun iki yaprağı birbirinden ayrılır. Çünkü yapraklar elektroskopun topuzuna yaklaştırılan cismin zıt yüküne sahip olurlar. Yani biz eksi yüklü cismi yaklaştırırsak topuz artı, yapraklar eksi olur. Artı yüklü cismi yaklaştırırsak eğer, buradan da yapraklardaki eksileri çekeceği için yapraklar artı, topuz eksi yükle yüklenmiş olur. Buradaki çizim yanlış yapılmış, nötr elektroskop denmiş. Ancak burada yüklü bir elektroskop olduğunu görüyoruz. Statik elektrikle ilgili bazı bilimsel uygulamalara bakalım. Statik elektrik boya yapımında, araçların ya da mobilyaların ya da herhangi yüzeylerin boya yapımında kullanılır. Burada püskürtücünün ağız kısmı elektrik kaynağının pozitif kısmına bağlanır. Dolayısıyla püskürtülen boya zerrecikleri artı yükle yüklenmiş olur. Yani şuralar artı yükle yüklenir. Tabi boya zerrecikleri aynı cins yükle yüklü olduğu için birbirlerini iterler. Boyanacak yüzey ise eksi yükle yüklenir. Dolayısıyla artı yüklü boya zerrecikleri eksi yüklü yüzeye yapışırlar. Bir taraftan da Birbirleriyle aynı yüklü oldukları için birbirlerini iterler ve bir homojenlik sağlanmış olur. Yani boyanın bir yerde birikmesi engellenmiş olur. Buna benzer şekilde fabrikaların bacalarında da zararlı atıkların tutulması sağlanır. Artı ve eksi yüklenerek orada da kullanmış oluruz. Bugünkü konumuzun sonuna geldik. Diğer konularımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.